Mimarlığa ilişkin dayatma yapıyorsanız bu dayatma kesinlikle sizin başka bir mimarlığı mümkün kılmama çabanıza işaret eder. Yani her dayatma başka varoluşları, başka vuku buluşları, başka mimarlıkları, başka kültürel tavırları ortadan kaldırma çabanıza işaret eder. Demokrasi bağlamında söyleyeyim, sorun üretir, hiç tereddütsüz. Mimarlıkta üretir mi? Tabii üretir. Bir çıktı olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı yapıları yapacağım diyorsanız evet yaparsınız ama o yapılar dünyada önemsenir diye düşünüyorsanız dünyanın hiçbir yerinde onlar önemsenmez. Nitekim önemsenmiyorlar da.
Eskiyi korumak ya da korumamak toplumsal tabakalar arasındaki mücadelenin bir alanı ve simgesi haline geldi. Dolayısıyla bunlarda herhangi bir değişiklik olduğu zaman bu da doğal olarak bizim kentin içinde yaşama deneyimimizi etkiliyor.
Şeyi düşünün, Tophane Meydanı'nın yapılması, Nusretiye Camisi'nin yapılması. Yeniçeri Teşkilatı'nı topa tutuyor şey, 2. Mahmut o zaferini kutlamak için Nusretiye Camisi'ni yapıyor. Öbürü gidiyor Dolmabahçe Meydanı'na resmi tören alanı haline getiriyor. Cumhuriyete kadar aslında tören alanı o aks üzerinde, yani Fındıklı, Dolmabahçe aksı üzerinde ve orada camisi var. Tören alanı var. Yani sarayın orası önü. Orası bir meydan. Yani Sultanahmet Meydanı değil. Orası meydan. Dolayısıyla Cumhuriyet ne yapıyor? Aslında meydan alıp yukarı taşıyor. Taksim o zaman meydan değil, ahırlar var, şey var, yani şehrin dışı. Oraya taşıyor ki hani modern şehir, yani gelişecek olan Şişli, işte oradan gidiyor Mecidiyeköy, sonra ta Etiler Metiler. O tarafla şehrin 19. yüzyıl kapitalist modernleşmesinin çekirdeği olan Beyoğlu arasında kalmış bir boşluk, mezarlık alanı. Orayı meydan yapıyor. Çok akıllıca bir şey, fikir. Hem meydan hem rekreasyon alanı hem de muazzam bir kültürel program. Açık hava tiyatrosu var. Spor ve sergi diye çok amaçlı bir spor salonu var. Opera en son olarak yapılıyor. Stadyumu var. Yani o sergi alanları, fuar alanları bilmem nesiyle aslında ilk defa Cumhuriyet 1940'larda şehre aslında bir şey getiriyor. Yani bir çağdaşlık şeyine mekan üzerinden bunu gösteriyor, bir gösteri yapıyor. Ve ondan sonra da tabii bu şey devam ediyor. Otomatik olarak hemen oraya cami yapmak istiyor. Yani bu semboller üzerinde bir aşırı yoğunlaşması var bugünkü iktidarın. Yani Heybeliada Sanatoryumunu bak işte dini tesis alanı yaptık. Bak işte Çamlıca Cami yaptık. Bak Taksim'e cami yaptık. Ayasofya Cami yaptık. Demeye ihtiyacı var. Çünkü bunları yapmadığı sürece Farkını üretemiyor. Çünkü ha o parti gelmiş, ha bu parti gelmiş. Aynı şekilde çalışacak sonuçta. Hiçbir farkları yok. O yüzden sembollere ihtiyaçları var. 53'ten beri, yani İstanbul'un fethinin icadından beri, 500. yıl kutlamalarından beri şehirde bir şey hayaleti dolaşıyor. Osmanlıcılık hayaleti. Kimi zaman iktidara gelir gibi oluyor ama hiçbir zaman iktidar aygıtından ayrışmıyor. Belki bazen iktidar aygıtının alt katlarına itekleniyor, işte tezyinatçılık falan eğitimi gibi, mimarlıkta gelenekselcilik falan gibi. Ama hiçbir zaman iktidarın dışında kalmıyor. Türkiye'nin problemi de zaten bu. Yani muhalefet gibi gözüken bütün dalgalar, kapitalizm eleştirileri gibi gözüken aslında tam da iktidarın içinde yer alıyorlar ve o şekilde kurumsallaşıyorlar.
Koruma kararları da her zaman belli bir bakış açısının ürünü ve bunu benimsetmek niyetiyle alınan kararlar. Ayasofya'nın yapım hikayesi de bir iktidar hikayesi netice itibariyle. Cami olarak kullanılması da bir iktidar ifadesiydi. Müzeye dönüştürülmesi de öyleydi. Şimdi camiye <laughs> dönüştürülmesi de tekrar siyasi bir karar sonuç olarak. Yani siyasi kararlar her zaman aynı zamanda kültürel kararlar. Yani oluşturulmak istenen ya da iktidarın aktarmak istediği, benimsetmek istediği kültürel çerçeveyle de ilgili mutlaka.
Ama Ayasofya gibi, Kariye gibi yapılar sadece sizin hedef kitlenizle, Türkiye ile sınırlı önemi olan yapılar değiller. Ayasofya dünya tarihinin en önemli yapılarından bir tanesi. Yani dünyada ne diyelim Ayasofya gibi daha 15 tane yapı falan yok. Yaklaşık 1500 yaşında bir yapıdan bahsediyoruz. Ayakta duruyor ve büyük ölçüde de temel başlangıçtaki özelliklerini koruyan bir yapıdan söz ediyoruz. Bunu artık açık açık herkesin söylemesi lazım. Ayasofya bir kilise. Onu camiye döndürseniz de o bir kilise. Cami olarak kullandınız, kullandık. Türk toplumu olarak Ayasofya'yı yıllarca cami olarak kullandık. Bu onu cami kılmadı. O hala kilise olmaya devam ediyor. Justinianos diye bir adam tarafından yaptırıldı. Antemius ve Isidoros diye iki Anadolulu Rum tarafından planlandı. Hakkındaki metinler Rumlar tarafından yazıldı. Prokopios diye bir adam içinde bina yapılırken daha yapının inşaat süreci hakkında bir kitabına koca bir bölüm yazdı. Silentarios diye bir adam onu öven Eksprasis denilen Yunanca'da övgü metinleri kaleme aldı. Böyle övgü metinleri var. Şimdi bunların hepsinin anılarını yok sayarak Ayasofya sadece camiydi diyemeyiz.
Ya orası camiyken de örneğin galeriler ziyaretçiler içindi. Namaz saatleri dışında, hatta namaz saatlerinde de galeriden içeriği görmek mümkündü. Alt katta aynı şekilde, yani giriş işte ana mekanda gezilebiliyordu. Ya bu zaten vardı. Bu yine kurallar belirlenerek ortak bir deneyim alanı olması için çabalamak mümkün. Ve bu tarihin bize öğrettiklerini bir bina üzerinde kamu yararı için ve birleştirici bir özellik olarak kullanmak anlamına gelir.
İstanbul'un 1000 yıl boyunca Bizans'ın başkenti olduğu gerçeğini ortadan kaldıramazsınız. Hiç kuşkusuz 500 yıldır Osmanlı'nın ve Türkiye'nin bir büyük kenti olduğu gerçeğini de ortadan kaldıramazsınız. İkisi de mümkün değil. Burası hem Konstantinopolis hem İstanbul hem Dersaadet. Bunların hepsi bu gerçeği anladığımız zaman ancak dünyada da Türkiye'de de barış içinde yaşama şansımız vardır. Kültürel anlamda da üretken olabilme şansımız vardır.
Osmanlı İmparatorluğu'nun yani ana Müslümanlaştırılmış çok geniş topluluklar olmasına rağmen hiçbir zaman böyle bir derdi olmadı. Bu tamamen modern hayatın askeri tekniklerle tasarlama, toplumu tasarlama, toplum mühendisliği şeyinin bir eseridir. O yüzden de bizim kamusal alandaki çatışmalarımız sona ermiyor. Çünkü iktidara bağlı olduğu sürece sanat ve kültür hiçbir zaman da sona ermeyecek. Bir tek sorun şey var, sekülerleşmesi, kültürel alanın, kültürel politik alanın. O sekülerleştiği anda iktidar aygıtından Türkiye çok rahat nefes alabilir. Bugünkü bütün problemlerinden kurtulabilir. Bunu gerçekleştiremedi Cumhuriyet projesi. Sekülerleştiremedi kültürü. Modernliği dahi bir resmi ideoloji olarak uyguladığı için kültürel politik alan sürekli iktidar mekanizmalarının altında kaldı ve o yüzden de bunun sonuçları tersine tezahür etti. Artık şehirde ne mimarlıktan söz edilebilir ne şehircilikten.